Έκταση, mm-hmm. Το στοχεύει, το εξηγεί. Ας δούμε τη δήλωσή του και να τη σχολιάσουμε.
Yunanistan şimdi diyor ki adaların kıta sahanlığı var. Evet. Biz de diyoruz ki her adanın kıta sahanlığı olmaz. Yunanistan şimdi burada on bin on kilometrelik yüz ölçümünde bir adanın, yani şurada Antalya'da hemen Kaş'ın karşısında Meis adanın kırk bin kilometre kare deniz alanı yaratır iddiası var. İşte bir Sevilla haritası diye bir şey ortaya çıkardılar. E, fakat e, şimdi bunun e, mümkün olmadığını biz bugüne kadar söylerken Yunanistan bu hayal içindeydi.
Onların bütün paniği zaten o Meis. E, Doğu Akdeniz'de ileride Yunanistan'da sorun çıkacaksa, e, üzülerek söylüyorum, İnşallah bu silahlı çatışmaya dönüşmez. Meis bunun çıbanın başıdır. Onu bilin yani. Çünkü e, Mavi Vatan bin yıllık bir uyanış. Öyle kolay bir uyanış değil. Ama şimdi görüyorum ki Mavi Vatan konsepti üzerinden halkta da muazzam bir uyanış var.
Mavi Vatan'da geleceğimiz güvende.
Az evvel izlediğiniz bir yıl önceki yaptığımız Sayın Cem Gürdeniz Paşa'mızla röportajımızdan bir kesit aldık. Size bir yıl öncesinden anlamsız videolar hazırlamayıp sizleri doğru bilgilendirebilmek için ne kadar çaba sarf ettiğimizi umarım daha iyi anlamışsınızdır. Bir yıl önce eğer Ege'de bir sıkıntı çıkacaksa ilk önce Meis Adası'ndan çıkacak kelimesini size Mavi Vatan videolarımıza defalarca vurguladık. Çünkü Mavi Vatan'ın mimarı olan Sayın Cem Gürdeniz tümamiralimiz bize bunu bir yıl önce az evvel izlediğiniz röportajda söylemişti. Bunun için özellikle Mavi Vatan videolarımızı, Cem Gürdeniz Paşa'mızın konuşmalarını lütfen bütün genç ve yeni öğrencilerimize dikkatlice izlemenizi öneririm.
Çünkü bu gelecek onların geleceğidir. Şimdi konuyu anlayabilmek için kısaca önemli kelimeleriyle Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu iki gün önce neden bu konuşmayı yaptı ve tüm dünyaya izletildi? Aynı dakikalarda Yunan televizyonunun en çok izlenen iki kanalı bu konuşmayı canlı yayın olarak verdi. Çünkü şu anda ekranda gördüğünüz dünyaya ilan edilen, uluslararası anlaşmalarla sabitlenmiş ve kabul edilmiş Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesidir. Eski adıyla kıta sahanlığı da diyebiliriz. Kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge sınırlarımızın içinde kalan ada ve adacıklar Türkiye'ye ait olmak zorunda değil mi sizce? Bu videoyu hazırlamadan önce değerli tüm amiralimiz ile birkaç defa görüşme yaptık. İlerleyen günlerde bu bölgenin çok çok karışacağının resmi iki gün önce Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu'nun yaptığı konuşmadan net bir şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü bu dünyaya ve Yunanistan'a ilan edilmiş bir uyarıdır. Biz size son bir aydır Yunan medyasını sıkı takibe aldık dememizin sebebi yirmi dört saat televizyonlarında yaptıkları programlarda işte gördüğünüz bu hayali haritayı yayınlamalarıdır. Evet, hayali diyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu dünyaya bu şekil ilan etti.
İşte bir Sevilla haritası diye bir şey ortaya çıkardılar. E, fakat e, şimdi bunun e, mümkün olmadığını biz bugüne kadar söylerken Yunanistan bu hayal içindeydi.
Değerli arkadaşlar, Meis Adası Antalya'ya gidenler iyi bilir ki yüzmeyi iyi bilen bir kişi Meis Adası'na yüzerek dahi gidebilir. O derece burnumuzun dibindedir. Bunun gibi onlarca ada ve adacık var. Ve bu ada adacıklar morfolojik olarak da Türkiye anakarasının devamı niteliğinde. Kısaca Yunanistan'ın burada hiçbir söz hakkı yoktur. Hem milli güvenliğimiz açısından hem de anakaranın devamı olarak değerli paşamız bunu bir yıl evvel siz izleyenlerimize iki kelimeyle nasıl da özetledi, dikkatlice dinleyelim.
Ve e, Yunanistan ve Kıbrıs'ın Doğu Akdeniz'de bizden kabaca çalmaya çalıştı. Ve bizim kabul etmediğimiz yüz elli bin kilometre karelik alanı gösterdim. Yani dokuz kilometrelik Meis'e ben bin beş yüz kilometrelik Anadolu sahiline karşılık kalkacağım. İşte elli bin kilometre, altmış bin kilometre e, mavi vatanımdan parça vereceğim. Bunu hayal bile edemezler. Ve edilemez. Hiçbir Türk hükümeti ve Türk devleti böyle bir şeye de zaten izin vermez. Yani bu konuda zaten Uluslararası Adalet Divanı veya Permanent Court of Arbitration dediğimiz Birleşmiş Milletler'e bağlı hakemlik mahkemesine gidilse de zaten vermezler. Çünkü ada yanlış tarafta. Onların bütün paniği zaten o. Meis. E, Doğu Akdeniz'de ileride Yunanistan'da sorun çıkacaksa e, üzülerek söylüyorum, İnşallah bu silahlı çatışmaya dönüşmez. Meis bunun çıbanın başıdır. Onu bilin yani.
Anlattığımız gibi Yunanistan A B'lerin de arkasına alarak Libya'da yaptığımız münhasır ekonomik bölge anlaşmasıyla birlikte Akdeniz'in büyük bir çoğunluğunun Türkiye'nin hakimiyetine geçmesi, başta Fransa olmak üzere birçok devleti inanılmaz derecede rahatsız etmiş durumdadır. Her ne kadar NATO üyesi olsak da konu para ve Türkiye düşmanlığı olduğunda çok rahat savaş çıkartmayı bile göze alabilirler. Nitekim Fransa'nın son zamanlarda Libya'da olsun, Akdeniz'de olsun sergilediği tavırlara baktığımızda bunu net olarak görebiliyoruz. Bunun için değerli paşamız Sayın Cem Gürdeniz, çıbanın başı Meis'tir, savaş çıkacaksa buradan çıkabilir demiştir. Çünkü en yakın adalardan biri Meis adasıdır. Yunanistan'a beş yüz yetmiş kilometre uzaklığında ama Türkiye'ye sadece iki kilometre uzaklıktadır. Yüzme mesafesinde bir adanın asırlarca Osmanlı toprağı olan bölgede Yunanistan'a ait olabileceğini iddia etmek şuurunu yitirmekle eşdeğerdir. Zaten paşamızın da belirttiği gibi uluslararası mahkemeye Yunanistan gitse dahi hiçbir şey altından çıkmayacağını, davayı Yunanistan'ın kaybedeceğini belirtmiştir. Çünkü münhasır ekonomik bölge anlaşmasını bütün dünya kabul etti. Bu anlaşmalara göre Türkiye mavi vatanını uluslararası hukuklar çerçevesinde sınırlarını çizmiştir. Her şey resmi ama emperyal devletler Türkiye'yi gördüğünüz bu haritaya kıstırmaya kalktılar. Yani ikinci Serv haritasıdır. Bunun adına da Sevil haritası dediler. Değerli arkadaşlar, özellikle Mavi Vatan'ı, Libya'yı, münhasır ekonomik bölge anlaşmalarımızı adım adım yakından takip ediyoruz. Devletimizin izlediği bir yol haritası olduğunu sizlere daha önceki videolarımızda anlattık. Bunların ilk başında gelen Mavi Vatan'dır. Mavi Vatanımıza sahip çıktığımız takdirde hiç tartışmaya bile mahal vermeden Ege'nin yarısı, Akdeniz'in yarısından çoğu, Karadeniz'in ise büyük bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapulu malıdır. Bu doktrini belgeleriyle birlikte yasal olarak ortaya çıkartan tüm amiralimiz Cem Gürdeniz Paşa'mızdır. Şunu da unutmayalım. Bir buçuk yıl evvel Yunanistan televizyonunda Yunan profesörün konuşması esnasında bu doktrini ilk meydana çıkartan Cem Gürdeniz idi. Onu kendine bayrak yapıp sahip çıkan da Hulusi Akar ve Erdoğan'dır.
Αυτή και προστασία, λέει, των θαλασσών όλων που βεβαίως βρέχουν το τουρκικό κράτος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι το έχει πάρει ο ναύαρχος ε, Κερτσενίκ και το έχει κάνει το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, το έχει πάρει ο Ακάρ και ο Ερντογκάν και το έχουν κάνει σημαία τους. Δηλαδή
Ayrıca bir başka Yunan profesör olan Yannis Mazis, yıllar önce yazdığı kitapta ilerleyen zaman zarfında Türkiye münhasır ekonomik bölgesini ilan ettiğinde Ege'nin yarısına sahip olacaktır. Akdeniz'in de yarısından çoğuna sahip olacaktır diye belirtmesi, en son yazdığı kitapta ise Türkiye'nin mavi vatanını dünyaya ilan ettiğini, bunun Yunanistan için artık kaçınılamaz bir felaket olacağını belirtmesi, bu olayın ne kadar büyük bir olay olduğunu göstermektedir. Kitabında bile yine Cem Gürdeniz Paşa'mızı hedefe oturtmuştur.
İşte şimdi daha iyi anlayabiliyoruz ki Sayın Cem Gürdeniz Paşa'mız ve deniz kuvvetlerimiz neden kumpas davalarıyla hedef alındığını ve Gürdeniz Paşa'mızın neden üç buçuk yıl sahte belgelerle cezaevinde tutulduğunu, donanmamızın resmen işlevsiz hale getirilmeye çalışıldığını umarım herkes daha iyi anlamıştır. Çünkü elinizde bir donanma yoksa mavi vatanı da koruyamazsınız. Aynı Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi Ege'yi müdafaa edecek bir donanmamızın olmaması gibi. İşte yine devlet aklını görüyoruz ki daha mavi vatan haritası çizilmeden Milgem projelerini hayata geçirmeye başlamıştı. yüzde yüz yerli korvetlerimiz üretilip denize indirilmeye başlanmıştı. Denizaltı projeleriyle son sistem yeni denizaltılar suya indirildi ve hala daha üretim son hız devam ediyor. T C G Anadolu gemimiz işte bunun için üretildi. İHA'larımız, SİHA'larımız, yerli güdümlü füzelerimiz, yerli hava savunma sistemlerimiz, yerli yazılım sistemlerimiz, atak helikopterlerinden tutun onlarca videoya sığdıramayacağımız savunma sanayi ürünlerimiz işte bugünler için üretildi ve hazırlandı. Daima söylüyoruz, İnsan aklı ile devlet aklı bir çalışmaz. Bugün bu adayı terk ettik dersin. Neden bu adayı terk ediyoruz derken yarın denizin yarısını yasal olarak alıp orada kontrolünü sağlarsın. Değerli arkadaşlar, ordumuzun her birimi o kadar değerli ki biz bunları anlatırken bile gurur duyuyoruz. Ordusu olmayan bir millet yok olmaya mahkumdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.